Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Ve bugün herkesin YouTube'da çektiği Schogotten çikolatası yiyeceğiz. Evet, markanın ismi birazcık ismi değişik olabilir. Bizim dilimizde farklı telaffuz edilse de, farklı bir anlamda olsa da markanın ismi Schogotten. Yapabileceğimiz bir şey yok. Şimdi bunu tadım testi yapacağım buna. Bakayım hangi şeymiş. Bourbon vanilla yazıyor. Bu arada burada 2 saat dondurun diyor şurada. Tam burada. Ben bunu dondurdum. Ya 2 saat önceden, videonun öncesinde bunu şey yaptım. Şimdi de deneyeceğim. Bakalım. Denerken de yüzümü göstereceğim bu arada şöyle. Şimdi bakalım. Açıyoruz. Nereden açılıyor bu? Bu arada bu çikolatayı da Bulgaristan'dan almıştık. Onu da söyleyeyim yani. Şimdi ilk defa sizlerle birlikte deneyeceğim. Bakalım nasıl. Şöyle çıkarıyorum paketinden. Şuradan açılma şeyi var. Bakalım, deneyelim, görelim. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın ben bunu açarken. Değişik bir şey görüntüsü var. Bu şey mi? Hı, tamam. Şöyle açacağız. Şöyle bir dilim aldım şu şekilde. Şimdi deneyeceğim bakalım nasılmış. Böyle tek tek parça parça halinde var böyle şu şekil karede. Şimdi bunu test edeceğim. Deniyorum. Şöyle azıcık şuraya geleyim ha. Arka plan <laughs> gözükmesin diye. Şimdi geliyorum yam. Hazır mısınız? Güzel. Beğendim. Tadı şey gibi. Hani böyle bir tane Karamio diye bir tane marka var ya, çikolatası. Çikolatası ve içi Karamio'ya benziyor. O yüzden güzel. İçinde böyle o Karamio'nun içindeki böyle turuncumsu bir şey var ya. O madde. Onun tadı geliyor ağzıma. Ama kısacası güzel. Güzel. Ben <laughs> beğendim. Konuşamadım daha demin. Neyse, bu videoda bu kadar olsun. Ben bunu video dışında da yerim. Hadi görüşürüz herkese. Bay bay.